Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Bu akşam size misket köfteli fırında kaşar peynirli güzel bir yemek hazırlayacağız. 5 adet patatesimiz var. Şöyle patateslerimizi doğrayarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar, küp küp doğramış olduğumuz patateslerimizin üzerine tuzumuzu döküyoruz. Üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı zeytinyağımızı döküyoruz. Şimdi bunları elimle harmanlayacağım. Evet, yağladığımız, tuzladığımız patateslerimizi şimdi 190-200 derece fırına pişmesi için gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizin köfte harcına geldi sıra. Misket köftemizi yapacağız. Kıymam henüz daha iyice salmamış ama elimin sıcaklığıyla yoğururken o da salar. Şimdi orta boy bir adet soğanım var, bir diş sarımsağım var, rendeledim. Onları ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar ekmek ufaladım, onu ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı kırmızı biberim, bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı tam dolu değil kimyonum var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi köfte harcımızı yoğurabiliriz. Evet arkadaşlar, köfte harcımızı yoğurduk. Şimdi köftelerimizi misket gibi yapıyoruz. Şöyle elimizi biraz avucumuzun orta yerini yağlıyoruz. Yuvarlıyoruz köftelerimizi. Şu şekilde. Böyle köftelerimiz bitene kadar yapacağız. Evet, köftelerimiz, misket köftelerimiz hazır kenarda. Şimdi 2 adet charleston biberim var. Onları şöyle küçük küçük doğrayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimiz biraz kızarmaya başlamış. Şimdi biberlerimi şöyle karıştırarak atıyorum. Şimdi bunların şöyle üzerlerine de köftelerimi yerleştiriyorum. Biraz kızaran misket köftelerimizin üzerine bir yemek kaşığı domates salçasını şöyle Suyla açtım salçayı. Üzerine döküyorum. 100 gramdan fazla, 150 gram kadar da kaşar peyniri döküyorum. Evet arkadaşlar, misket köfteli patatesli yemeğimiz pişti. Servise hazır. Yemeğimizi servis ettik. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.